Emeviler dört halifeden sonra geldiler, iktidar oldular. Fakat Emeviler öyle azıttılar ki Hazreti Peygamber'in torununu bile şehit ettiler.
Evet.
Zıvanadan çıktılar.
Evet.
Saltanatı bu hilafet sistemini katı bir saltanata dönüştürdüler.
Evet.
Tarık Bey, saltanat ortak kabul etmez. Saltanat itiraz kabul etmez. Saltanat ortak kabul etmez ve kesinlikle çatlak ses istemez.
Evet.
Neticede Ebu Müslim Horasani baktı ki bu işler çığırından çıktı. Malum işte ordusunu bağladı gitti. Emevileri siz bu işi siz İslam alemini rezil ettiniz dedi. Onları kenara itti. Abbasileri getirdi. Abbasilerin birinci halifesi efendim Ebu Müslim'e teşekkür etme numarasıyla bunu Bağdat'taki saraya çağırıyor. Sonra salona geçiyorlar ve cellatları üzerine salıyorlar. Ebu Müslim'i paramparça edip Dicle Nehri'ne atıyorlar.
Evet.
Niye? Bizi iktidara getiren, beni buraya getirip oturtan beni buradan götürebilir anlayışı var.